Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün ne çekiyoruz?
Arkadaşlar dünkü videomuzdan hatırlarsınız. Dün geçen sefer, hatta dün Altınoluk'a gitmeye çalıştık.
Ne olmuştu?
Ve videolarımızı ve başardık.
Bunu başardık.
Şu an alt
Alex'in seslerini arkadan duyuyorsunuz bir
Evet, Alex'i göstereceğim biraz sonra arkadaşlar. Etrafta yok ama sesi geliyor. Acaba nerede kuşumuz? Birazdan <laughs> Arkadaşlar biz sabah kalktık güzel bir şekilde direkt Rüzgar'la markete gittik biz.
Uçuyor.
var.
Babasıyla Rüya da bu balkonu yıkadı güzel bir şekilde.
Hayır, ben de gelince yardım ettim.
Gelince Rüzgar da yardım etti. Sonra kahvaltı hazırladık. Hep beraber şimdi kahvaltımızı yapıyoruz. Bugün ne çekiyoruz?
Ondan sonra bir gün vlog çekiyoruz.
Önce ne çektiğimizi söylemedik ya. Bir gün vlog yazdık da bir gün vlog için hazırsanız arkadaşlar başlıyoruz.
Alex'i göstersene.
Günün Alex'i gösteriyorum. Alex yukarıda gördüğünüz gibi. Oraya astık onu, çok da keyifli görünüyor. Sanki bir çıkmaya çalışıyor gibi.
Onu kedilerden uzak tutuyoruz.
Evet, aynı zamanda kedilerden uzak tutuyoruz arkadaşlar.
Kediler var burada.
Bak dedi.
Bakayım. Beyaz, beni korkutma. Benim kedim var artık. Bu eve giremezsin. Eskiden giriyordun, artık yok.
Kedin mi var?
Aman kuş diyecektim ya. Kafam karıştı benim de. Bir sürü hayvan var etrafta. Hadi o zaman biz kahvaltımızı yapıyoruz Alex. Sen burada otur güzelce, tamam mı? Cikle bakayım mı? Bu da cikle deyince hiç ciklemiyor ya. Hadi.
Bizim yan komşunun 10-15 tane kedisi var.
Evet gerçekten arkadaşlar çok kedisi var yani komşumuzun.
Öncesinde böyle birkaç tane kedisi vardı. Böyle 2-3 taneydi. Ondan sonra sokakta yavru kedi bulmuşlar. Onları almışlar. Böyle yavru yavru minnacıklardı ama onlar. Onlar gelince bir tane daha aldılar. Bir sürü kedileri oldu.
Ve arkadaşlar tabii ki de kahvaltının üstünde müthiş bir kahve keyfi. Öndekiler Rüya ve Rüzgar'ın sütlü kahveleleri. Le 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 le.
<laughs> Le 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 le.
Konuşmayı unutan ben. Arkadaşlar altı nokta böyle bir şey var. Ben konuşamıyorum altı nokta. Size de harika muhteşem köpüklü kahvelerimiz, Türk kahvelerimiz tabii ki de. Bunları içeceğiz, sonra gün başlayacak. Denize ne zaman gideceğiz?
Denize ne zaman gideceksin?
Denize ne zaman gideceğiz Rüzgar?
Ben biliyorum.
Rüzgar denize ne zaman gideceğiz?
Biz denize gidemezdik mi?
Kahvaltı yapıldı.
Evet.
Kahveler içildi. Şimdi burada ne yapıyoruz biliyorsunuz ki suyu en doğalından kullanıyoruz.
Uyuyoruz arkadaşlar.
Burada boş damacanalarımız var. Birazdan gideceğiz. Doğalından su dolduracağız. Suyu doldururken nereden dolduracağız biliyor musun aşkım? Sen söyle hadi.
Pınarbaşı'ndan.
Pınarbaşı yani çeşme başında.
Evet.
Çeşme başıma şimdi bir tane başörtüsü takacağım. Altıma şalvarımı giyeceğim. Çeşme başında seni bekleyeceğim.
Hadi. Hadi.
Geliyorum.
Hadi.
Bekle, geliyorum. Yalnız küçücük bir sıkıntımız var. Hep beraber bana yardım ederseniz valizleri boşaltmadık. Dün gece geldiğimiz için valizleri boşaltacağız. Tamam mı?
Beraber mi yapıyoruz?
Beraber. Onu da beraber, bunu da beraber. Var mısınız?
Hadi.
Hadi yukarı herkes.
Hadi yukarı.
Sen kaçaklık yapamazsın. Tubilik yapamazsın. Buraya gel.
Hayır.
Buraya gel. Sen de geleceksin.
Hayır. Hayır.
Sen de geleceksin. Kıyafetleri buraya koyuyoruz. Şimdi dolaplara yerleştireceğiz. Hazır mısınız? Hah, koy onları da. Süper. Süpersiniz. Ama dolap içlerini bana bırakın ya. Böyle direkt dalmayın. Bekleyin. Bir dakika bekleyin beni. Çok hızlı, çok hızlı giriştiniz. Ben şu an bir zorlandım.
Arazi mi oldun?
Hayır ya.
Neredesin? Ne yapıyorsun?
Ben valizi kaldırdım buraya. Bunları da indireyim dedim.
<gasps> Ya!
Belki bir bisiklet vlog gelir. Artık bisiklet sürmeyi öğrendiler mi? Biz de görürüz.
Ne dersin? Arkadaşlar bisiklet vlog geliyor yakında, bekleyin. Gelsin diyenler yorumlara yazsınlar. Ama bu sefer şöyle yapalım. Artık herkes bisiklet binmeyi biliyor ya. Sen gel yavaş yavaş in ya, şey yapmayalım biz seni.
Ha.
Sen de in yavaş yavaş. Bisiklet vlogda zorlu etaplar yapalım.
Tamam.
Mesela 8 çizmeler, vay efendim 4 yazmalar, vay efendim 16'yı 7'ye bölmeler, bölemeyelim kalalım orada falan.
Olur. <laughs>
Nasıl fikir?
Bunun freni tutmuyor.
Nasıl tutmuyor?
Tutmuyor baksana.
Yere değmediği için tutmuyordur belki.
Yok yok, boşta bak.
Hayır aşkım tutuyor. Sen rahat ol ya.
Bilmiyorum.
Rahat ol.
Rahatım, yine taşıyorum.
Bu arada arkadaşlar şunu sizinle tanıştırayım.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Bu Rüya'nın çok eski bir arkadaşı. İsmini vermeyeyim. Ama böyle sinirlendiği zaman Rüya arkadaşlar ona gelip güm diye vuruyordu. Bu da böyle dağılıyordu.
Ben aşağıya bir yer yaptırayım diyorum bu bisikletleri taşımak yerine.
Nasıl bir yer yaptıracaksın?
Ne bileyim, kapalı kilitlenen böyle bir dolap gibi bir şey.
Aşkım tam böyle şey yazlıkçılık çöktü sana ya.
Bisikletleri oraya koydum.
Dolap yaptırayım. Dur oraya da dolap yaptırayım. Böyle olmaz.
Şuraya bir ev yaptırmak lazım dedi ya.
<laughs>
Her yere o. Şuraya bir ev yaptırmak lazım. Buraya da bir ev yaptırmak lazım. Bak buraya mükemmel bir ev oldu.
Onlar burada kalacak. Onlar burada. Rüya'nın tişörtleri onlar. Ve ikinci bisiklet de iniyor.
Dondurmacı amca geldi. <laughs>
<laughs> Dondurmacı deyince Altınoluk'un muhteşem damla sakızlı dondurmasından da yiyecek miyiz?
Bir şey söyleyeyim. Tabii ki de bir şey söyleyeceğim. Ben bisiklet sürmeyi unutmamışım.
Unutmuşsan da biraz sonra öğreneceksin. Rahat ol. Bugün içinde öğreneceğiz bisikleti yeniden. Benim bisikletim de geldi. Hayatım senin bisikletin yok ya. Onu ne yapacağız?
Can Sedalı. Her türlü nakliye, lojistik, taşımacılık. Ham maliye işleri.
Ya ama öyle deme ya. Öyle deme ya. Sen tabii ki de anneciğim aşko kuşko kıyafetlerini al ve götür.
Ben bir prenses.
Az güzel bir şekilde. Koydunuz mu? Nerede?
Garajda.
Bagaj olmasın o. Garaj dedi ya bagaja. Aşkım hazır mısın?
Hazırım.
Çeşme başında buluşalım.
Hadi. Su yok.
Suyumuzu almaya arkadaş. Nasıl su yok ya?
Su yok. Suyu kapatmışlar.
Aa.
Nasıl?
Aa. Su kapalı.
Su yok.
Ne yapacağız?
Bilmem.
Şuradaki balıkçıya sorsana ya. Ya da şey var mı yakınlarda bildiğin başka sucu?
Soruyorum. Sorayım.
Ya çeşme başına geldik. Çeşme başına olacak iş mi ya?
Bence buradan bir yerden açılıyordur ya o.
Yok annem açılmıyor yok. Dur bakalım bir bakalım.
Bence şu çalışıyor bak. Delik var.
Damacanayı geri götürelim. Tamam mı? Sonra bir çözüm düşünelim. Ya ben babanla çeşme başına buluşacaktım ya. Çeşme başına geldim, çeşmede su yok.
Ne yapacaksın? Flörtleşecek mi?
Tabii flörtleşeceğiz kocamla.
<laughs>
<laughs> Köyümüzün traktörü geçiyor arkadaşlar. Buna traktör denir ama normalde arkada da
Ağzında buğday vardı. Tam bir traktör kullanıcısı.
traktör şoförü tam.
Arkadaşlar.
Gelin, burası su vermeyi şey yapmış. Burada normalde su kaynağı vardı.
Aynen, eskiden orası açıktı. Bakayım.
Oradan su geliyordu. Bak hala sesi geliyor.
Geliyor, açayım mı? Bir şey çıkar mı içeriden?
Orada çok örümcek var ama.
Aha, kapı şey ya açılmıyor.
Orada o kadar büyük örümcekler var ki tarantula büyüklüğünde.
Korkuyorum ben de birazcık. Hayvan falan vardı.
O kadar büyükler. Oraya yuva yapmışlar artık böyle. Full
Rüzgar bir şey değil mi? Gerçekten tam ormanın içindeyiz ya. Çok güzel. Ve şuradan baktığımızda da manzara deniz manzarası.
büyük ya.
Gerçekten.
Biz birazdan oradaki denize çıkıp çıkıp çizeceğiz.
Bu sesi kesin çıkartacak mısın? Çık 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 diyeyim.
Evet.
Aşkım ne yaptın?
Şimdi burada bir esnaftan rica ettim suyu.
Evet.
Yaz döneminde normal bu bütün yaz döneminde bütün köye buradan su dağıldığı için aynen hani buradan da ekstra alındığında ya da kuyulardan yazlıkçılar aldığı zaman köye su yetmiyormuş.
Dur ben açayım. Ha.
O yüzden yazın kapatıyorlarmış. Ama bir şey rica ettim. Hatta rica etmeden adam söyledi. Bir damı bir şeyse dolduralım abi dedi. Birini doldurduk <laughs> artık.
Ne yapalım? Bir daha geldiğimizde de ben geleyim.
Diğerini başka bir kuyu bulalım mı?
Mantıklı.
Hadi.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bence başka bir kuyu bulalım.
Ben seninle çeşme başında buluşmak için şey yaptım. Çeşmeden su dolduracaktık seninle. Yine bir restoranda buluşmamız gerekecek demek ki.
Evet.
Bir daha gelelim o zaman da şey yaparız.
Yine bana pahalıya patladı artık.
Yapacak bir şey yok. Ben pahalı bir insanım demek ki. Anneciğim onu dolduramadık. Koy. Başka bir şey arayacağız.
Var baba.
Orada başka bir... Bence arabaya tekrar binelim.
Çeşme.
Etrafta bir dolaşalım.
Çeşme var mı diye.
Evet.
Bakar mısınız ya?
Aramaya.
<laughs> Şarkı söylerken yakalasın.
Şarkı söylüyordum. Şarkı söylerken çekti.
<laughs> Çok güzel gerçekten burası.
Ben ilk arkadaşlar ilk başta ben sıktım canım diye başladım.
Biraz sonra ne göreceğiz biliyor musunuz? Söyle anneciğim.
Sonra babamla biz başladık. Annem videoyu bir anda çekti.
<laughs>
Şimdi köy kahvesini göstereceğim arkadaşlar. Size bekleyin. Akşamlara gelirsin köy kahvesine artık bundan sonra.
Gelirim tabii canım. Okey bekleyecek kankilerim beni.
Bak köy kahvesi burada. Burası köy bakkalımız. Köy emlakçımız. Köyümüzün yıkık binası. Bir diğer yıkık evimiz köyümüze ait. Burası köyümüzün ağasının evi.
<laughs>
Bak arkadaşlar bilmiyorum köyün ağası var mı?
Köyün ağası biziz.
Evi orası mı bilmiyorum yani. Ağası sen misin bu köyün? Arkadaşlar ben köyün ağası değil, ben bu köyün marabasıyım. İtibariyle bir ayrılık yaşadık. Can ve Rüzgar ikilisi başka yerden su bakmaya gittiler. Biz de Rüya'yla market geziyoruz. Bakalım ne var ne yok.
Bana deniz şortu alacağım.
Deniz şortu alacağız bulabilirsek. Ha burada indirimli bir şeyler varmış. Onlara da bakalım hazır gelmişken.
Evet.
Bu arada öğlen yemeğini çıkarttık arkadaşlar.
Tabii ki de noodle aldırtmadan geçmiyoruz anneme.
<laughs> Noodle olduk.
Tavuk körili benim favorim.
Al. Al al. Bunları da al yürü. Şort alacağız diye geldik gene neler neler alıyoruz.
Biz bir sepet mi aldık?
Ben yok seni sepet olarak kullanacağım ki fazla bir şey isteyemem. Bu markette de bulamadık.
Yine bulamadık.
Geriye son bir market kaldı Rüya. Yürü oraya gideceğiz.
Umarım vardır.
İnşallah. Ay ne kadar da güzel bir arabaymış. Keşke bizim olsa. Ay arabanız çok güzelmiş beyefendi. <laughs> Keşke benim.
Ne iş yapıyorsunuz?
<laughs> Ben soramadım.
İşsizim.
Bu beyefendi arabanız çok güzelmiş.
Hadi gelmiyor musunuz?
Bu vallahi ama biz ama şey bulamadık, şort bulamadık, deniz şortu ya.
Suyu bulduk buradan. Vallahi çok yakındaymış hem de. Tamam.
Son marketimiz kaldı.
Son şeye markete
O markete de bakalım.
O zaman biz de eve koyup denize gidiyoruz. Siz gelmeyin.
O zaman anahtar neredeydi diye düşüneyim şöyle bir.
Ya.
Anahtar bende, yürür ya. Vermeyelim anahtarı. Yürü. Başka bir marketteyiz. Burada bulduk.
Burada bulduk sonunda.
Çok da güzel modeller var biliyor musun? Bak bu çok güzel.
Bir tane böyle var.
Şu da güzelmiş. Bu biraz büyük galiba ama.
Bunun küçüğü var.
Heh, var mı? Bakayım bir.
Anne bir şey söyleyeceğim. Sen de bir tane bundan alsana, kombin yapalım.
Bak bu da güzelmiş. Mayoların rengini düşün.
Bence ikimiz bunlardan alalım, kombin yapalım.
Ya niye benim ihtiyacım yok ya? Sen şunu al.
Ya anne sonra.
Sen seç hadi. Bak şimdi bunu burada unutacağız. Cüzdanı da unutacağız. Göreceğim ondan sonra günümü ben. Bak kırmızı da var. Ama kırmızı çok mayoların uygun değil.
Kırmızı benim mayom da yok.
Aynen.
Ben bu diyorum.
Böyle bir tane var. Bu da böyle birazcık şey gibi. Evet, hangisi diyorsun? Bence en uygun o zaten. O zaman onu al.
Sana da bir tane.
Hadi çıkalım. Ya Rüya bir şey diyeceğim. Şunu da alalım sana madem. Gir tak bakayım ben.
Bunun olayı şu. Bak şimdi. Bunlar var ya, bunları sıkınca kulaklar kalkıyor.
Kalkmıyor, ses çıkartıyor. Korkunç görünüyor. <laughs> Hadi gidelim.
Bozuldu.
Biz yine noodle'a daldık arkadaşlar. Şort tutmuştuk. Şimdi gittik <laughs> kendini aldık geldik. Rüya gerçekten biz ikimiz senle çok şey değiliz ya. Alışverişe gelmemeliyiz bence.
Bizi bıraksanız burada bütün marketi alırız zaten.
Arkadaşlar öğlen yemeğinde noodle yapacağız ama şöyle bir şey yapacağız. Ortaya yapacağım. Büyük bir kaseye bütün noodle'ı koyacağım. Çünkü tavuklu'nun noodle'ı körisi az geliyor bana. Körinin körisi şey oluyor. Benim zevkime göre olmasına karar verdim ve tavuk ve köriliği karıştıracağım. Hepsini de buraya koyacağım. Kocaman bir kase noodle'ımız olacak. Ondan sonra tabaklara bölebilirim. İsteyen buradan da yiyebilir. Bu ev halkının oylamasıyla belirlenecek. Sen ne diyorsun? Buradan mı yiyelim hepimiz? Yoksa ayrı ayrı tabaklara mı?
Ayrı ayrı tabaklara koyalım bence.
Tamam peki.
Koy, koy, koy. Kırdın, kırdın.
Bilmiyorum. Acılı isteyen kendi tabağına alsın. Biz acı yemeyiz. Biz acıyı tüketiriz falan. Aa! Dediğim anda acıyı yanlışlıkla açtım ve döktüm. Of, şimdi sıcak suyuna dökeyim. Vallahi bence çok lezzetli olacak bu noodle, karışık kuruşuk. İlk defa böyle bir şey deniyorum. Bakalım nasıl çıkacak. Hazır. O zaman yemek saati. Al bakalım sen bunları çıkart. Rüzgar dikkatli ol. Rüya sen de bize yardımcı olmak ister misin? Hadi. Al bakalım bunları da.
Bitti iş.
Ve arkadaşlar denize gitmek üzere noodle beklerken hazırlandık. Şimdi denize gitmek üzere. Hemen noodle'ımızı yiyip sonra denize. Bir cümlede kaç kere deniz denilebilirse dedim.
Deniz mi? Deniz, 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 deniz.
Deniz, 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 deniz. Arkadaşlar denizdeyiz. Bir daldık çıktık az önce hep beraber.
Nasıl ya?
Nasıldı Rüzgar bugün su?
Çok güzeldi. Keşke kremeli sürmemiştim.
Annem bu kremden de bu suda çok kaldığın için olmuş. Bence birazcık artık kenarda kuru, yoksa buruşup yok olabilir.
Anne ama yağlan değilim.
Sana alkış yok anca finger snap.
Annem tamam da.
Ve burada <laughs> değişik değişik danslar yapan Rüya. Ama su.
Arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum.
Şimdi bir dakika, şu denizi bir göstermek istiyorum. Bakar mısınız şu güzelliğe ya? Günün en güzel saatlerine geldik bence. Bütün öğleden sonrayı hemen hemen yani saat 2.30-3 falan da evden çıktığımız. Rüya'nın deyimiyle 8'e kadar kalmak istiyor. Bu arada deniz vlog da çektik arkadaşlar. Mutlaka deniz vlogu da izleyin derim ben şahsen bizzat kendim. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum size. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Arkadaşlar benim saçlarım normalde kıvırcık ve şu an suya girip çıktığım için saçlarımı görmeniz lazım. Kıpkıvırcığım artık ben. Bir şey diyecektim orada.
Arkadaşlar ben evde sürekli manifest diyorum, zamansızlık diye gireceğim. Siz manifest üyelerini seviyor musunuz? Benim en sevdiğim üyesi mesela Lidya. Sizin en sevdiğiniz hangisi?
Manifest grubundan en sevdiğiniz kim arkadaşlar? Kızlar özellikle diyor. Yok ya, böyle bir şey yok yani. Herkes seviyordur.
Evet.
Yorumlara yazın, bekliyoruz. İlk başta sandığım gibi kalacağız.
Zamansızlık ilk başta sandığım ilk kalacağız.
Bu best sesimize de şarkı söylüyor olmamız.
Yetmiyor.
Nereye oğlum? Girme artık ne olur.
Mangal yapıyor. Şurada kediye bakın. Şu an yere da yatmış.
Kedi mi?
Orada artık anlıyor.
Vallahi.
Bekliyor. Bekliyor şu an yemek yiyor.
Anlıyor artık bizim şey yaptığımızı.
Yemek yiyor.
Burada bir iki ateş yakıyor, bana da bir iki köfte atarlar diyor.
Bekliyor diyorsun. Aşkım nasıl gidiyor mangal?
Tutuştu. Beklememiz lazım şimdi birazcık ateşi.
Tamam. Vay be, sistemin çok iyiymiş ama. Vallahi çok iyiymiş. Ben ne yapıyorum bile?
Baba da yapıyorsun değil mi patlıcan?
Yapıyorum arkadaşlar. Bu arada ben de muhteşem olduğunu düşündüğüm bir salata yapıyorum. Şimdi babanı beklersem zor olur diye patlıcanı ben ocakta közledim.
Patlıcan salatası.
O olmuştur zaten. Birazcık soğumasını bekleyeceğiz. Sonra onu da doğradığımızda salatamız hazır. Yavaş yavaş masayı sileyim.
Birazdan etlerimizi de şey yapacağız.
Etleri koyacağız. Baban pişirirken onları
Marine etmek mi deniyor? Ne deniyordu ona?
soslamak diyoruz biz.
Sos.
Ben marine etmedim bu sefer.
Çok soğuk ama.
Bazı ne?
Çok soğuk.
Soğuk tabii. Bakayım. Evet, soğuk gerçekten. Bunlar da biraz oda sıcaklığına gelsin sonra yiyelim. Acıktık gerçekten değil mi? Bütün bir günü paylaştık sizinle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Denizden geldik.
Burada zaten günümüz çoğunlukla bu şekilde geçiyor. Öğlen yemeği.
Her gün mangal yakmıyoruz ama arkadaşlar.
Evet, her gün mangal yakmıyoruz. Ara sıra altın olan ortasına iniyoruz. Orada dondurma yiyoruz.
Tam ortasına iniyoruz arkadaşlar.
Tam ortasına böyle hesaplıyoruz böyle.
Şeyle iniyoruz. Ne onun adı? Balonla iniyoruz ortasına, değil mi? Güzel olur ama.
Dın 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 dın.
<laughs> Aşkım var ya, ellerine sağlık gerçekten. Birazcık sen duman içinde kaldın ama. Beğendin mi Rüyacığım?
Arkadaşlar beyaz şey içmiş.
Şu an beyaz denge savaşı şey yapıyor.
Evet, kediler etrafta.
Bisikletin üstüne çıkmış durumda.
Bisikletin üstünde. O zaman yemeklerimizi yiyelim, kalan ufak tefek şeyleri onlara veririz, olur mu?
O kadar bir heyecan.
Haydi o zaman bize afiyet olsun. Yendi, karınlar doyuruldu. Şimdi ne yapıyor Rüya? Çöpe atmaya gidiyor.
Cobadacı.
Yolun açık olsun o zaman diyoruz sana.
Rüzgar'la birlikte gidiyoruz.
Sen.
Hayır, hayır. Ben bu karanlıkta yürüyemem.
Ya ama bir şey söyleyeyim. Ablanı yalnız mı bırakacaksın bu karanlıkta?
Ama dışarı çıkarım.
Hadi.
Beni domuzlar yer.
Domuzlar mı? <laughs> Yok, domuzlar demez ama hadi beraber gidin. Sen de bir yürüyüş yapmış ol.
Hadi gel bir tane.
Hem yemeğin üstüne iyi gider. Değil mi?
Peki. Anne kısa mı uzun mu?
Uzun. Ne bu?
Uzun yoldan gideceğiz. Kısa
Hadi bakalım, dikkat edin kendinize. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bir isteğiniz var mı efendim?
Ablacığım 2 tane çay, 2 tane kurabiye, başka bir şey istemiyoruz.
Kurabiyeyi ben
Tamam, bir de çay getiriyorum. Kurabiye getirdi garsonumuz. Ben de çaylarınızı koyayım hemen.
Ben garson muyum ya?
Ben de garson oldum şu anda, çay istedi benden Rüzgar. Teşekkür ederim arkadaşım. Buyurunuz efendim, çaylarınızı da getirdik. Afiyet olsun.